Selamun aleyküm. Bugün e, Sharingan'ı nedir? Bunu göstereceğim. Sharingan Naruto'da bulunan bir gözdür. Türkçesine kopyalama çarkı gözü olarak görünür. üç Byakugan ve Rinnegan'dan sonra üç büyük dojutsu'dan biridir. İlk Kakashi'de Zabuza Island Fight'ında gördük Sharingan'ı. Sharingan çok e, güçlü ve O P bir gözdür. Şapkadan tavşan kadar büyüsü bile vardır. Izanami mesela. Itachi Izanami ile bildiğin yani Kabuto'yu hayaller alemine yollamıştı. İlk Sharingan Hagoromo, sonra Indra Otsutsuki genlerine gitti. Sonra Indra'dan da Uchiha'lara yayıldı bu Sharingan. Sharingan'a sahip olmak için yakın birinin ölümünü görmen gerek. Sharing ve bu ölümü görmek yani senin öldürmen değil. Çoğu Uchiha bunu yanlış anlıyor. Bak. Ya ölümünü görmen, bak rüyada ölümlerini görsen bile Sharingan'a sahip oluyorsun. Yani Sharingan elde etmesi o kadar zor değil bana göre. Sharingan birçok aşamadan oluşur. Yok. Örneğin bir tome, iki tome, üç tome. İsterseniz ilk bir Izanami'nin görünüşünü merak ediyorsanız Izanami böyle bir şey. Bunlar da bir tome, iki tome, üç tome. Bu üç tome resminden devam eden videomuza. Birinci tome birinci virgülde hiçbir e, gördüğümüz ninjutsu hareketini ve el mührünü unutmuyoruz. Kapsamlı bir beyne sahip oluyoruz ve kopyalama tek kopyalayabiliyoruz karşımızdaki rakibin. Mesela Sara'da e, karşısındaki kişinin Raiton tekniğini kopyalayıp aynısını yapmıştı. Ama çok güçlü Haku'nun Kenkai Genkai isteyen büyülerini kopyalayamıyoruz. Çakramızın yetmediklerini. İkinci virgül aşırı algı veriyor. Düşmanının e, kas açılarına bakarak algı veriyor ve çok küçük bir geleceği görme şansı veriyor. Bir, üçüncü virgülde çakrayı görme, Sharingan Genjutsu'sunu kullanma. Ee, bunun için rakibinin gözüne bak, doğrudan bakmanız gerek. İsterse bilgi alır, istersen hafızasını siler, istersen de halüsinasyon gördürürsün. Ee, Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bu bir Sharingan nedir videosu olduğu için kısa olacaktı tabii. Videomuz üç dakika ve üç Tomoe'den videomuzu kapatıyorum. Bay bay.